Sosyal mesafeyi de korumaya çalışalım. Riayet edelim lütfen.
Başınız sağ olsun. Cümleten başınız sağ olsun.
Muhterem dostlar, saygıdeğer kardeşlerim, Gazimiz ahiret yolculuğuna çıkmış bulunuyor.
Serdar.
Evet. Gazimiz Erdinç Süresoy kardeşimiz ahiret. Gazimiz bize bazı nasihatlerde bulunuyor ve diyor ki: ey benim cenaze namazımı kılan kardeşlerim, ahirete hazırlıklı olarak gelin diyor. Ve diyor ki her nefis ölümü tadacaktır. Ben de ölümü tattım. Ölümden ibret alın, hazırlıklı olun diyor. Dünyaya ve ahirete ait haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Gazimiz Erdinç Bey iyi bir Müslüman, Müslüman olarak yaşayan, Allah yolunda çalışan olarak şehadette bulunur musunuz? Allah rahmet etsin. Sübhaneke duasını ve Celle Senâük'le beraber okuyoruz. Birinci tekbirden sonra. İkinci tekbirde Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirde cenaze duasını bilenler cenaze duasını okuyor, bilmeyenler dua niyetine Fatiha suresini okuyabilir.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Vatanımıza, milletimize, devletimize hizmet etmiş olanların cümlesinin ruhlarını şad eylesin. Cümle ölmüşlerimizin ruhlarını şad eylesin. Mağfuri zümresine dahil eylesin. Rıza-en lillahi Teala. Fatiha. Buyurun efendim.
Biraz açalım.
Şuradan efendim, böyle açalım.
Aşağı, aşağı. Arka taraf sağlam.